Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi Şubat iki bin yirmi dört Salı günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor ve hem şimdi kısaca sizinle savaştan konuşacağız hem ayrıca diğer bazı siyasi gelişmeler ve ekonomik gelişmeler hakkında böyle kısa kısa bazı şeyleri burada dile getireceğiz. Önce Rusya'dan başlayacak olursak, Rusya'da geçen haftaki videolardan birinde de konuşmuştuk. Rusya'da önemli bir muhalif lider Alexei Navalny geçen hafta hayatını kaybetmişti. Rus, Rus yetkililer, Rus makamları Alexei Navalny'nin cezaevinde hayatını kaybettiğini açıklamışlardı. Fakat hem bazı batılı ülkeler, Amerikan yönetimi bunlar doğrudan doğruya faturayı Putin'e kestiler. Ve diğer taraftan bu olayda Rusya yönetimi ısrarla yalnız Navalny'nin naaşını ailesine teslim etmiyor. Navalny'nin annesi bir açıklama yaptı ve oğlunun naaşına bir an önce kavuşmak istediğini söyledi. Rus makamları bunun bazı kimyasal araştırmalar nedeniyle, incelemeler nedeniyle henüz teslim edilmediğini söyledi. Fakat Navalny'nin eşi Yulia Navalnaya yurt dışında, Avrupa ülkelerinde bulunuyor. Yulia Navalnaya yayımladığı bir videoda bu olaydan doğrudan doğruya Putin'i sorumlu tuttu ve eşinin mücadelesine devam edeceğini söyledi. E, ve e, bu e, naaşın e, bu kadar süre verilmemesinin ve e, Rusya yönetiminin iki hafta boyunca, Rusya yönetimi bu e, biz dedi Navalny'nin naaşını iki hafta boyunca vermeyeceğiz, inceleme sürüyor dedi. Navalny'nin eşi ise Rusya yönetimi dedi izleri kaybettirmeye çalışıyor. Novichok e, zehirinin burada izlerini kaybettirmek için e, istediği için e, böyle iki hafta boyunca vermemekte diretiyor şeklinde konuştu. Böyle e, suçlamalar devam ediyor. E, fakat şunu ayrıca dile getirmek gerekiyor. E, ve bu arada Navalny e, yanlısı bazı gösteriler düzenlendi Rusya'nın farklı yerlerinde. E, ve on binlerce kişinin katıldığı, bunlardan da yüzlercesinin gözaltına alındığı bildiriliyor. E, fakat şunu söyleyelim, Navalny kimdir nedir? Bunu zaten biz birkaç önceki videoda konuşmuştuk. Geçen hafta e, bahsetmiştik. E, şimdi Rusya'da on yedi Mart'ta seçimler düzenleniyor. E, Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. E, fakat Navalny eğer serbest aday olarak katılabilseydi bile kolay kolay Putin'i sarsabilecek biri değildi. Yani Putin'e karşı protesto gösteri, gösterileri düzenleyebilmek ayrı bir şey. Fakat e, yani bir e, siyasette e, genel kitlesel desteği bulabilmek, yani bir parti kurabilmek veya Cumhurbaşkanlığına aday olduğu zaman e, toplumun önemli bir kısmının desteğini alabilmek, o başka bir şey. Yani Rusya'da yapılan zaten Kremlin'e uzak araştırma kuruluşlarının yaptırdığı anketlerde Navalny'nin pek e, yani toplumun genelinde bir e, desteğinin olmadığını ortaya koyuyor. Navalny'ye daha çok destek verenler büyük ölçüde Moskova ve Sankt Petersburg'daki bazı liberal sağ kesimler ana hatlarıyla.
Onun dışında savaşa gelecek olursak savaş yine bütün şiddetini devam ettiriyor. Bir taraftan Ukrayna yine son birkaç gün içinde de yine bazı Rus uçaklarını düşürdü. Fakat kara savaşına baktığımız zaman kara savaşında Rusların hala, yani inisiyatifin hala Ruslarda olduğunu görüyoruz. Ve doğuda bulunan Ukrayna askeri yetkilileri de doğrudan doğruya söylüyor. Yani Avdiivka'dan çekilmek zorunda kalan Ukrayna askeri birliğin, birliklerinin yetkilileri Rusların bölgede hala saldırıyı sürdürebilecek potansiyele sahip olduğunu söylüyorlar. Ve Rusların orada Avdiivka'nın doğusunda bulunan Lastochkine köyüne doğru taarruzlarını şiddetlendirdiklerini belirtiyor Ukrayna askeri yetkilileri. Dolayısıyla yani Avdiivka'yı işte zar zor aldılar. Şimdilik güçleri tükendi diye bir durum söz konusu değil. Bunu genel olarak bu coğrafyayı şöyle çok genel haritadan açıklayacak olursak şöyle bir genel Ukrayna haritası. Daha sonra ayrıca ilerleyen günlerde daha ayrıntılı haritaları da buraya getireceğiz. Şimdi şöyle Ukrayna haritası, işte hani Kiev burada, şurası Donetsk ili, burada e, genel olarak işte Avdiivka şu tarafta bir yerde, şuradan şöyle batıya doğru bir taraftan Rusların taarruzu devam ediyor. E, Donetsk'in Donetsk ilinin tamamını ele geçirmeye çalışıyorlar. Geçen bir e, seyirci sormuştu. E, Lugansk, e, Donbas bölgesi işte Donetsk ve Lugansk illerinden oluşuyor. E, Bunların ne kadarı Rusların elinde diye Lugansk'ın hemen hemen tamamı diyebiliriz. Rusların elinde diyebiliriz. Yani e, Lugansk ilinin yaklaşık şöyle kabaca diyelim ki yüzde doksan altısı doksan yedisi Rusların elinde. E, Donetsk ilinin ise en az yüzde altmışı Rusların elinde. E, yani yüzde kırktan biraz daha azı şu anda Ukrayna hükümetinin kontrolünde. Şurada Donetsk'ten batıya doğru saldırıyor, saldırıyor bir taraftan Ruslar. Öbür taraftansa şurada Zaporojye, yani Rus işgal bölgesini genel olarak çizecek olursak şöyle bir hat çizebiliriz. Yani Kırım'ı zaten iki bin on dörtte ele geçirmişlerdi. Ee, şurası Herson ili, Herson ilinin yüzde altmışı, Zaporojye'nin işte yüzde altmış, yüzde yetmişi ve şöyle şu hat Rusların elinde. Ruslar bir taraftan şuradan saldırmaya çalışıyor. Diğer taraftansa Zaporojye'de aşağıdan e, kuzeye doğru saldırmaya çalışıyorlar. E, şurada yine bir askeri e, bir e, bölgedeki haritaya bakacak olursak şurada e, Ukrayna'nın güney bölgeleri. Şu kırmızı olan yer koyu kırmızı e, zaten Rusların işgali altında bulunan yer. Şurası da Kırım Yarımadası. Şurada pembe olan yerler ise Ukrayna'nın geçen yaz başlattığı karşı taarruz sırasında Ruslardan geri almayı başardığı bölgeler. Yani normalde e, hesapta e, şey olacaktı. Şöyle e, bakacak olursak işte e, Melitopol şurada. Yani Ukrayna şuradan taarruza geçecekti. Şuraya doğru gelecekti ve Kırım'daki Rus kuvvetleriyle doğudaki Donbas ve Rusya'daki Rus kuvvetlerinin bağlantısını kesecekti. Fakat taarruz anca şu bölgelerde, bakın şu pembe yerleri görüyorsunuz. Ee, Ukrayna anca yani birkaç ay içinde üç dört ayda şuraları geri alabilmişti. Ve şurada en kritik durumda olan, yani Ukrayna'nın en fazla ilerlediği şurada Rabotine köyü var. Ee, ve şu anda Ruslar e, Zaporojye iline, bunu da üstelik e, Amerikan e, televizyonu C N N söylüyor. Bölgedeki Ukraynalı askeri yetkililerden aldığı bilgilere dayanarak Ruslar buraya elli bin civarında asker yığmışlar ve Ruslar bölgede küçük gruplar halinde sürekli saldırılarda bulunuyorlar. Ukrayna hatlarına yönelik aşındırma saldırılarında bulunuyorlar. Ve burada Rabotine köyüne de ayrıca iki kilometre kadar sokuldukları söyleniyor. Ve köyün e, civar köyün civarında, hatta köyün bazı kenar mahallelerinde Ukraynalı kuvvetlerle şiddetli çatışmaların devam ettiği söyleniyor. Yani Ruslar buraya yığdıkları askerlerle önce Rabotine ve daha sonra da daha kuzeye çıkma amacını güdüyorlar. Eğer olur da Zaporojye'nin daha fazlasını ele geçirirlerse bu tabii Ukrayna açısından, e, ekonomik açıdan da çok büyük bir şey olur, bir felaket olur. Çünkü Zaporojye Ukrayna'nın sanayi merkezi olan illerden biri ve bir de eğer olur da Zaporojye'nin hani Zaporojye merkezi de dahil olmak üzere bütün oralar hani Rusya'nın işgaline geçerse bu ayrıca bir diğer sanayi merkezi olan il olan Dnipro, Dnipropetrovsk'u, yani Dnipro şehrini de tehdit eder. Çünkü Zaporojye'nin hemen yanı başında Dnipro yer alıyor. Dolayısıyla kritik bir dönem ve doğuda durumun son derece kritik durumda olduğunu Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski de söylüyor. Bu arada yine dünkü konuşmada da değinmiştik, dünkü programda değinmiştik. Batı'da da şu anda Polonyalı çiftçilerin eylemleri sürüyor. Çünkü Polonyalı çiftçiler Ukrayna tahılının Avrupa pazarına bedelsiz şekilde girmesini istemiyorlar. Yani savaş başladıktan sonra Ukrayna'ya destek çerçevesinde Avrupa Birliği böyle bir karar almıştı. Ukrayna tarım ürünlerinin bedelsiz olarak girilmesini, girmesi yönünde bir karar almıştı. Fakat Polonyalı çiftçiler artık yeter diyorlar ve e, Ukraynalı hem tahıl ürünlerinin bir kere girmesine engel olmuşlardı. Bazı tırları durdurup orada buğdayı yere dökmüşlerdi. E, Ayrıca bu e, geride bırakmakta olduğumuz günde bazı e, trenleri durdurmuşlar ve burada vagondan, e, vagonlarda bulunan buğdayları yere dökmüşler. Ukraynalılar da bunun üzerine bir karşı eyleme başladılar sınır kapısında. Onlar da Polonya'dan Ukrayna'ya giren araçları geçirtmemeye başladı. Bunun üzerine Polonyalı eylemciler de, bir açıklama daha yaptılar. Dediler ki eğer Ukrayna böyle yaparsa o zaman biz de bu sefer yolcu otobüslerini de geçirtmeyiz. Ukrayna'dan batıya karayoluyla da kimseyi almayız. Yani siviller falan, sivilleri falan da sokmayız.
E, Avrupa e, ve e, sonuçta e, Polonya Ukrayna'nın doğrudan doğruya bütün Avrupa'ya giden yollarının üzerinde yer alıyor. Yani oraya sivillerin de geçişine engel oluruz. Bu Ukrayna için çok daha büyük sorun olur e, demişler. Ve ayrıca bizim sıradan Ukraynalılarla sorunumuz yok. Bizim Ukraynalı oligarklarla e, sorunumuz var şeklinde bir açıklama yapmış Polonyalılar. Bu tabii Ukrayna'yı epey etkileyen bir durum. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski bu mesele ekonomik değil doğrudan doğruya siyasi dedi. Yani Polonyalı çiftçilerin yaptığı bu eylemin siyasi bir eylem olduğunu söyledi. Şu anda iki ülke bu sorunu çözmeye çalışıyor. Fakat e, yani e, herhalde bulunacak olan çözüm ekonomik açıdan Ukrayna'yı belki çok tatmin etmeyen bir e, şey olabilir, çözüm olabilir. E, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Yani bugünkü böyle biraz kısa kısa size aktarmış olduk çeşitli olayları. Ben gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.